Arkadaşlar merhabalar. Ses görüntü hakkında bir dönüş yapar mısınız? Aleykümselam abicim. Hoş geldiniz Seyit Bey. Pekala, ses görüntü iyi sanırım. Güzel, tamam. Aziz Bey merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim Burak Bey. Nasılsınız? Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak saat on dörtte bir on dakika sonra. Beraber karşılayalım. Ee, gelen bilgiler ışığında baktığınızda e, faiz indirim olmayacak. Stabil kalacağız muhtemelen. Öngörümüz o yönde ve beklentimiz de o yönde arkadaşlar. Şimdi burada burada arkadaşlar endekste dört saatlik grafikte bu iki bin altmış altı direncimiz halen güncelliğini koruyor. Buradan buradan çıkabilirsek bugün çok güzel şeyler olabilir. Yani otomatikmen hedef iki bin yüz kırk altı olacaktır. Burada önemli olan bizim Senkou Span A direncimizi geçip geçmeyeceğimiz. Yani bugün kapanışı iki bin altmış altı üzerinde yapabilir isek, Merkez Bankası faiz kararını sabit tutup burada kapanışı iki bin altmış altı üzerinde yapabilir isek arkadaşlar, artık şuradaki formasyona yoğunlaşacağız değerli dostlar. Yani bir çanak, bir kulp görüntüsüne yoğunlaşacağız.
Buradaki çanak kulp görüntüsü olgunlaşabilir ise ve üzerinde de kalabilir isek artık tamamen zirveye doğru bir yolculuk isteriz. Çünkü buranın X derinliği kadar yukarı gitme arzumuz olabilir. Şimdi burada özellikle şu yatay Senkou Span A direncimizi çizelim. iki bin altmış altı zaten aynı zamanda hem Fibonacci direncimiz hem de neydi arkadaşlar? Günlükteki Kijun-sen direncimizdi. E, artık burada konsolide olmak istiyoruz. iki bin altmış altı üzerine bugün atabilir isek arkadaşlar tamamen dönüş senaryomu şuna göre uyarlayacağım. Dediğim gibi burada bir çanak, bir kulp görüntüsü oluşacak. İnşallah Allah nasip ederse ve buradaki çanak kulp görüntüsüyle hedefi olan zirveye tekrar bir yolculuk başlatabiliriz. O yüzden e, önemli bir e, gün, önemli bir karar verilecek. Ben Merkez Bankası eğer fiyatlandı ise, sabit tutulur ise sürpriz olacağı beklenir. Yani buradan da hareketin devam edeceği sonucu çıkar. Ama yok, biz Merkez Bankası'nı fiyatlamamıştık, Rusya'daki düşüşü fiyatladık derlerse de e, burada e, yatayda iyice konsolide oluruz arkadaşlar. Burayı geçmemiz çok çok önemli olur. iki bin altmış altıyı kırmamız çok önemli olur. An itibariyle bugün e, X yüz grafiğimizde biz e, bir yukarıya gittik. iki bin altmış sekizleri falan sanırım en zirve kaçtı? Bugün iki bin altmış dörtleri bir omuzladı. iki bin altmış dörtleri bir omuzladı ama iki bin altmış altı teması gelmedi. Yani piyasa tarafından da korkulu rüya oldu. iki bin altmış altı ciddi anlamda. Ee, inşallah kırarız. İnşallah bugün kırarız ve üzerinde tutunuruz. E, tabii gözler saat on dörtteki Merkez Bankası kararına e, kilitlenmiş durumda. Ama unutulmamalı ki e, yurt dışı piyasasını da gözden kaçırmamak lazım, değil mi? Dün, dün negatifti bu adamlar. E, Nasdaq, S and P, e, DAX, Dow Jones hepsi negatifti. E, dediğimiz gibi arkadaşlar, bir tren, trendin mevcudiyetini kabul etmek için altın oran olan iki bin yüz kırk altı üzerinde kalıcı olmaktan geçer. Yani e, eğer siz iki bin yüz kırk altı üzerinde kalıcı olabiliyor iseniz trendinizin onayı demektir. O yüzden şu bölgeye kadar e, mutlaka nakit pozisyonlarınız olmalı. yüzde yüz pozisyona girilecek alan buranın üstü, üzeridir arkadaşlar. Yani endeks iki bin yüz kırk altı altında kaldığı sürece cebinizde merminiz olmalı. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Kurşun atabilecek durumda olmalısınız. yüzde yüz keşe geçin demiyorum. yüzde yüz pozisyonda olun demem zaten. yüzde yüz pozisyonda olunacak alan şu bölgedir arkadaşlar. Yani sizler eğer şu iki bin altmış altı üzerinde kalıcı olmayı garantilediyseniz birkaç gün kapanış geldikten sonra yüzde yüz pozisyona gireceğiniz alan burasıdır arkadaşlar. Onun dışında e, bugün iki bin altmış altıyı takip edeceğiz. Umarım üzerine atarız ve e, güzel bir gün geçiririz. Yaklaşık bir beş dakika sonra e, faiz kararımız açıklanacak. Benim beklentim e, stabil olacağı ve piyasanın da e, eğer dün Merkez Bankası'nın faiz indirimini fiyatladıysa hızlıca e, endeksi alacaklarını düşünüyorum. Bakın, hızlıca endeksi alacaklarını düşünüyorum. Benim beklentimi soracak olursanız ben faiz düşüşü olmayacak, sabit kalacak diye beklentim var arkadaşlar. Umarım Rabbim mahcup etmez. E, pozisyon durumum arkadaşlar yüzde altmış oranında pozisyonlarımı koruyorum. yüzde kırk oranında bir nakitim var. E, bu nakit eğer üzerine atarsa iki bin altmış, e, pardon, e, iki bin yüz kırk altı üzerinde alırsak yüzde yüz pozisyona girerim. Bu teknik dönüşte yüzde yüze girmiştim arkadaşlar. Bugün sabah itibariyle yukarıdaki şu temas sonrası biraz verdik, nakite geçmiş oldum. Ama yüzde altmış oranında pozisyonlarımı koruyorum. Ee, dediğim gibi artık yüzde yüz oyuna gireceğim alan iki bin yüz kırk altı üzeri olacaktır. Ee, bunu ifade edeyim. Ee, buradan bir yurt dışına bakalım. Hani e, özellikle bu ara yakından takip ettiğimiz e, R T S endeksi, yani Moskova endeksine baktığımızda orada da bir e, geri çekilme görülüyor değerli dostlar an itibariyle. E, yurt dışı vadelileri bir görecek olursak da e, S and P beş yüz vadelilerde bir dönüş emaresi var. Yani burada umarım bunu başarırız değerli dostlar. Bu tarz görüntülere biz ne diyorduk? Şu tarz mum görüntüsüne eğer kapanış böyle olacaksa arkadaşlar bir e, hamile boğa mum formasyonu e, adlandırdığımız şekilde bir mum formasyonuyla dönüş emaresi görür. İnşallah bunu yaparız ama e, unutulmamalı ki burada bir e, trend kırılımı var. Bu trend kırılımına istinaden de temkinli olmaya davet etmek gerekir bütün yatırımcıları. Ayrıyeten şu bölgede olası bir geri çekilme senaryosunda beklentimiz neydi? Bir sol omuz baş görüntüsü oluştu. Sağ omuz için yine gitmemiz gerekecek muhtemelen. Bu görüntüyü görür isek biraz tedirgin olacağız elbette ama şu an bunu konuşmak için de çok çok erken arkadaşlar. Evet, e, yani genel anlamda bugün alıcılı bir seyir var vadelilerde. Umarım e, açılış da güzel olur ve yukarı döneriz. E, takip etmiş olduğumuz V I X endeksi halen yirminin altına gelmiş değil. Piyasa, dünya piyasası biraz tedirgin ve korkuyor işin doğrusu. Bunu kripto paralarda da görebiliyoruz. Bir türlü şu şeyden çıkamadı değil mi? Yani kaç gündür karar verme aşamasında burası bir ova formasyonu gibi görünse de ben e, şu bölgede bir W patentiyle dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi burada erken, özellikle kripto paralara oyuna girmenin için çok çok erken olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, e, faiz kararını beraber karşılayalım istedim. Ben bu arada biraz yorumları okuyayım. Kimler ne demiş, ne yazmış. Aleykümselam Tamer Bey. Ray Bey merhabalar efendim. Nasılsınız? Evet. Bakıyorum. Selam Gakkom ailesi demiş Mustafa abi. Eyvallah. Mesut abim hoş geldin. Malatya'ya selamlar abi. İyi yayınlar. Daha iyisi Kastamonu. İyi olmaya çalışıyoruz hocam. Portföy üzüyor. Vestel, Kafein, Naten, Anadolu Grup Holding. Umarım güzel şeyler olur. Umarım beklentilerinizi bugün karşılar piyasa Burak Bey. Banka hissesi aldınız mı hocam? Yok Sedat abi. Ben bankaya hiç almam abi. Bankalara bulaşmam ben. Evet Ertuğrul Bey. İyi yayınlar. Teşekkürler. Hocam çay molası. <laughs> Bayramım sağ olasın. Bu çayı beraber içeceğiz inşallah. Şeref abi iyi akşam. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Evet, ne kadar oldu? Son bir dakika. Sizler de takip edin. Ben de takip ediyorum. Bu arada Garanti Bankası neler yapacak? Onu takip etmek lazım. Bankalarda ani ataklar gelebilir. Evet. Hocam mecbur çıkacak bu endeks düştü. Yüksek fiyattan satmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Valla Osman Bey size paralel düşünüyorum ben de ama e, piyasa kurt gibi maşallah. Yani neler yapıyorlar neler, ah bir bilseniz. Evet, şu an itibariyle gelmesi lazım. Merkez Bankası faiz kararına odaklandık.
Endeks hareketlenmeye başladıysa içeriden haber aldılar. Evet, endeks gidiyor. iki bin elli altı şu anda sabit tuttu. Evet, güzel. Endeks e, güzel. Sabit tuttu arkadaşlar. yüzde on dörtte sabit bıraktık. Artık endeks e, dediğim gibi bugün iki bin altmış altıyı kırmaya gayret göstereceğiz. Şimdi şunu söylemeyin. Borsa Gakkom haberi nereden aldın demeyin. <laughs> Bu, bu da bizde kalsın değil mi arkadaşlar? Evet. Evet evet Kazım Bey sabit kaldı. Ee, umarım endeks artık burada hızlıca e, beklediğimiz senaryoya uygun hareket edecektir. Ee, artık sakin kalmak lazım. En azından e, iki bin altmış altıya doğru sert bir çıkış beklemesek de iki bin altmış altıyı test edip kırmayı düşünüyoruz. Hala bizi üzmesin. Buradan hemen bir minör görüntüye gidelim. Zaten genel görüntüde arkadaşlar artık buraya bir çanak kulp oluştu. Ee, en kötü ihtimalle bu e, çanak kulpu şu anda iki bin altmış dört şu bölgelerde iki bin elli dört seviyelerindeyiz. Ee, şöyle üç dakikalığa gidelim. Evet, burada da teknik bir kırılım e, okuduk artık diyeceğiz. Yani e, güzel. E, güzel bir görüntü. Buranın e, kesinlikle bir simetrik üç şey, flama olduğunu kabul edebiliriz. Arkadaşlar bu simetrik e, üçgen benzeri flama hedefi W patentinin başladığı yer itibariyle yukarı gitmekten geçer. E, bu hedefi de koyduğumuzda yani iki bin altmış altıyı parçalamamız lazım. Şu anda iki bin elli bir kırıldı zaten. E, iki bin kırk beş buranın kırılma şartı ile hedef e, iki bin yüz kırk yedi seviyeleri olacaktır inşallah. Bakalım, yani eğer şeye dikkat etmek lazım tabii. Dün biz neyi fiyatladık? Bunu bilmek lazım. Eğer faiz indirimini fiyatladıysak bu endeksin gitmesi lazım arkadaşlar. Yok e, biz Rusya'yı fiyatlamıştık dediysek biz daha burada biraz daha konsolide olacağız. E, iki bin altmış altı bizim için her daim kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Pekala, e, akşam yayınımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Görüşmek üzere.